Bu odanın hali ne?
Oha! Transform.
Merhaba. Karantina günü bilmem kaç. Artık saymayı bıraktık. Şu an inanılmaz dağıldım, terledim, koştum. Yanaklarım kıpkırmızı olmuş. Çünkü buraları biraz dağıttık. Ama siz bunları bu videonun içinde izleyeceksiniz. Bu videoda kutu açılımı yaptık. Aşk 101 dizisinden bahsettik. Savaştık Anıl'la birlikte. Lise anılarımızı konuştuk. Neler neler. Bu dolu bir vlog videosu olacak. Ama bugün böyle başlamamıştı. Bugün çok daha enerjisiz, uykusuz bir şekilde başlamıştı aslında. Günaydın. <laughs> Balkondayım şu an ve ayılmayı bekliyorum. Öyle bir günlük vlog çekeyim dedim. Uzun zamandır planladığım bir şeydi ama bir türlü yapamamıştım. Çünkü ay şu an sesim falan çok kötü ama Instagram'da bahsetmiştim. 2-3 haftadır bir uyku problemi yaşıyorum arkadaşlar. Yani uyuyamıyorum. Çok uykum olmasına rağmen uyuyamıyorum. Öyle bir problem. Ama galiba başardım ve dün gece koltukta uyuyakalmışım ve beni uyandırmadıkları için çok mutluyum. Çünkü bugün sabah 6'da uyandım. Güne başladım. Bir kahve içtim. Şimdi yüzüm gözüm inanılmaz şiş. Instagram'da da paylaştığımda zaten söylemiştim. Yani inanılmaz yüzüm şiş. Ve vücudum genel olarak şişti. Ödem ödem. Diyorum ki bugünü vloglayayım çünkü bugün çok güzel bir gün benim için. Galiba bunu atlatıyorum. Şimdi yüzüme buz yapacağım. Böyle karanlık oldu. Işığı açayım. Şimdi Anıl uyuduğu için şey yapamıyorum. Çok rahat hareket edemiyorum ama kamerayı şuraya koyabilirim. Bir dakika. Şöyle bazı sakatlanmalar için plastik şişelerde buz olur ya. Bunlardan faydalanacağım. Şimdi diyorum ki <laughs> bu çok komik bir açılış oldu. Tam bir pandemi vlogu. Hem de genelde bu ev hapsinde neler yapıyorum onları göstereyim dedim. Hepimiz birer Ant-Man olduk. <laughs> Biliyorsunuz ev hapsindeydi. Şu an hepimiz Ant-Man'i anlıyoruz bence.
Easy peasy.
<laughs> Size de böyle bir şey yaptım, inanamıyorum şu an. Bu sırada da tekrar sonsuzluk haftası yapmaya karar verdik. Onun videolarını çektik. İşte onun kaba kurgularını bitirdim. Anıl bir tanesini bitirmek üzere. Belki de bu videodan önce onlar başlamış olur. Ondan sonra yemek videosunun ikincisi için alışveriş yaptım. İşte Harry Potter pastasını yapacağız o videoda. Ratatouille yapacağız. Ant-Man'in takosunu yapacağız. Bunların alışverişlerini bile yaptım. O kadar da çalışkandım. Tabi dolayısıyla hiç uyuyamadığım için Anıl'la görüşemedim. O başka bir zaman diliminde yaşadı. Ben başka bir zaman diliminde yaşadım. Bu uykusuzluk sırasında Aşk 101 dizisini izledik. Bence çok güzeldi. Ben çok beğendim. Yani daha doğrusu şöyle, bence sezon ilk bölümle kötü başladı ve kötü bitti. Ama onun dışında hepsini izlemek çok keyifliydi. Ama niyeyse başlama konusunda, bitirme konusunda başarısız olduklarını düşünüyorum. Ama yine de dediğim gibi çok keyif aldım izlerken. Çünkü bilmem, Türk aile yapılarını çok güzel anlattı bence. Çok güzel yansıttı.
Lise hayatı tamam. Belki o kadar değil ama hiç kimse de bilmiyor. Saçma sapan bir şey dedim. Ondan sonra karakterleri çok sevdim. Sinan karakterini sevdim. Osman karakterini sevdim. Işık öyle. Yani çok gerçekçiydi yani. Öyle çok uzak bir hani uç işte lise hayatı değildi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediyseniz yorumlarda yazın. İzledim ve beğendim yani. Şunu bir değiştireceğim. Eskiden şey olurdu yani bir sezon izlerdik bir yapımı. Bize bir sezon boyunca güzel bir konu anlatırdı. Sonra onun bir sonucu olurdu. Sonra yeni bir konu bulurdu ve çok merak uyandırıcı bir konu olurdu. Ve ikinci sezonu beklerdik. O da bu sırada işte onay alırsa devam ederdi. Almazsa da bizim için izlediğimiz o sezon bitmiş olurdu. Ama artık öyle yapmıyor ve bu benim çok sinirimi bozmaya başladı. Yani bu Aşk 101 dizisinde de böyle oldu. Çok güzel bir sezon izletti. Herkesin aile yapısını gördük. Hepsi ayrı ayrı sıkıntılar ve sorunlar yaşıyordu. Sorunlu çocuklar var yani ailesi tarafından da olsa. Ya bazı duygusal inişler çıkışlar yaşayan karakterler izletti. Güzel. Şimdi onayı aldım almadım bilmiyorum bu arada. Onu da araştırmadım. Ama mesela oldu ki onayı almadı. Ben buna çok sinirleniyorum. Haksız da değilim bence. Acaba böyle indim mesela şu an yüzüm. Çok merak <laughs> ediyorum. Konudan konuya. Şimdi buna geçtim. Sonra mesela 25 yaşımdan sonra benim bir sivilce problemim olmuştu arkadaşlar. Benim meğersem kedilere alerjim varmış. İrlanda'ya gittik. Ya dedim ki yüzüm ikinci gün nasıl güzel. Zaten İrlanda'ya da aşık olduğum için. Ben İrlanda'da yaşayacağım falan dedim hatta o kadar sevdim. Bir hayvanla <laughs> etkileşime geçmediğim için meğersem yüzüm geçmiş. Kedi medi yok Avrupa'da. Ha, tercih eder miydim? Hayır tabii ki. Çünkü varsın olsun yüzümde pütürcükler yani hiç umurumda bile değil. Neyse. Size gelen kargoyu göstereyim şöyle. Sizinle açacağım. Açmadım daha. <laughs> Hadi şimdi biraz spor yapalım. Belki size de çekerim. Belki çekmem. Bilmiyorum. Alışkın değilim sonuçta bu kanalda böyle şeyler yapmaya. Sonra da Anıl uyanır. Çünkü onsuz kutuyu açarsam bana küsebilir. Öyle yapmayalım. Evi de hiç toplayamadım. Burada bir Bugs Bunny var. <laughs> Bunu Anıl'ın annesi yaptı ya. Bu pandemide hayat insanlara neler yaptırdı. Gerçekten bunu keçeden yaptı ve o kadar uzun ve büyük ki bu. Çok güzel olmamış mı? Elinde havucu bile var. Bayağı güzel. Ayakta duruyor ve bana bakıyormuş gibi hissediyorum burada. Çok güzel. Dün şu videoları daha sonra izle demişim. Bakın karın kası yapmak istiyorum demek ki. O yüzden şimdi hangisini yapsam acaba diye bakıyorum. Hadi yapalım bakalım. Ben açayım birinden başlayalım. Saçlar toplansın. Saçlarımı da biliyorsunuz ki Anıl boyadı. O videoyu da izlemediyseniz hemen izleyin. Çok keyifli bir video oldu. Yes. Haydi bakalım. Şöyle bir video buldum. Hadi spor yaptır bana. <laughs> Koşuyoruz.
Aşağıya doğru indim. Nefes aldım, yukarıdasın ve son kez.
Dinleniyoruz.
Nasıl hissediyorsunuz acaba? Ben ısındığımı hissediyorum.
Çok iyi.
Şimdi ve burada bir kukla olduğumuzu hayal ediyoruz.
Isındım.
Sallan, sallan, sallan. İyice uzasın. Kaslar açılsın, egzersize iyice hazırlanalım.
Daha hazırlanıyoruz. Yoruldum.
IREA'dan koltuk altı kararmalarına karşı
Daha ısınma yapıyoruz. Neyse size bu bölümleri çok izletmem zaten. <laughs>
12 tekrar ve beraber haydi bakalım. İyice uzadı. Olabilirim o yüzden. Kaldık burada da 6, 5, Bitir, bırakmak yok.
Çok zor. Bittim.
Haydi.
Hep reklam oluyor ya.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi,
Beğendim, teşekkür ederim. Çok mutlu değilim ama. Bu arada arkadaşlar ben eskiden voleybolcuydum. Çok uzun süre voleybol oynadım. Maçlara çıktım. O yüzden de hiçbir spor beni voleybol kadar mutlu etmiyor. Maç hırsı başka bir şey. Şimdi duş alayım, sonra makyaj yapayım. Güzel şeyler giyeyim. Modum değişsin. Yaşasın. Sağlıklı bir gün. Hep böyleymişim gibi. Anıl uyanmış. Onu ziyarete gidiyorum şimdi. Oo, günaydın, günaydın. Bu ses ne?
Bilmiyorum.
Ne izliyorsun? Ben yokken de hep benim videolarımı izliyor.
<laughs> Ya bu endgame videosu çok güzel ya.
<laughs> Aa.
Bir saat otur izle. Çok güzel uyudum ama ayılamadım.
Niye? Ben ayıldım.
Spor da yapmışsın.
Evet. Bu vlog çok güzel bir vlog. Kutu açılımı yapacağız. Hasbro'dan kutu geldi ya.
Evet.
Merak ediyorum. Sen olmadan açmak istemedim.
Aa, şimdi ağlarım. Bir kahve yapsam. Hiç uyanır uyanmaz çekmemiş.
Bence güzel oldu.
Toplama hepsini. Biz de yiyeceğiz, toplama. O benim mataram. Ben de yorumlara bakıyorum. Çok tatlı, çok güzel yorumlar.
Kılım bak. Bak o ihtimali bilen Doktor Strange gerçekten.
<laughs> Kız kafayı yemiş.
Yapması. Anıl ne yapıyorsun? He? Söyler misin? Şu an ne yapıyorsun?
Annem tatlı göndermiş. Tatlı yiyorum. Ayıp mı, suç mu?
Hangover ya, şu hale bak.
Üstüme gelmeyin.
Bence makyaj yaptım. Gül yüzümü göstereyim size. <laughs> Sabah bayağı paspal ve bakımsızdım. O yüzden göz renklerini daha fazla bozmak istemedim. Ama yüzümdeki şişlikler indi. Bunu makyaj yapmadı yani. Bunu söylemek isterim. Bu ne ya? Bu nasıl bir açı oldu Anıl?
Çok çirkin oldu.
Hiç olmadı. Ya beni izleyip duruyor ya. Endgame videosunu izleyip duruyor şu an. Niye böyle bir şey yapıyor? Bir de şey, vizyonsuz yani tepsin falan <laughs> çok. Böyle bir tabağa koysaydım.
Karışma bana.
İyi. Spor yaptım. O yüzden yemeyeceğim.
Evet.
Neyse sabah işte yüzüme buz masajı yaparken Aşk 101'den bahsederken buldum kendimi.
Çok güzeldi.
Bayıldın mı?
Ben çok sevdim.
Aşık mı oldun adeta?
Hayır da izlemesi çok keyifliydi.
Neyi çok sevdin mesela?
Neyse uyandırdı ben de biliyor musun? Böyle eskiden atıyorum Kanal D'de haftalık izlediğim bir dizi keyfi. Önümüzdeki hafta devamı gelecekmiş gibi hissediyorum şu an. Atıyorum Kavak Yelleri gibi.
Değil mi? Böyle sanki haftalık yayınlasalar biz bunu böyle her hafta izlermişiz gibi geldi bana da.
Evet.
Doğru.
Ben izlerdim. Ayrıca Netflix diyorduk hep, yani fantastik yapmasa daha bizden bir şey yapsa daha güzel olur diyorduk. Öyle oldu bence. Çünkü bence bizden, bence çok böyle uçuk bir şey değildi.
Evet, ben de öyle dedim. Yani lise hayatı böyleydi.
Lise böyleydi ya. Yani her şey çok önemliydi. Herkes çok dramatikti. Ama
Arkadaşlık yani hayattaki en önemli şeydi.
evet, ama eğleniyordum. Çünkü biraz sarkastik olduğum bir dönemdi.
Evet.
Bazıları demiş ki, Hakan söyledi. Amerikalı birisi IMDb'ye bakarsa genelde şey yorumlar varmış. Türkiye gibi işte bir İslam ülkesinde işte lise hayatını çok amatörce ele almışlar falan diye.
Kim demiş bunu?
Birileri demiş.
Türkler mi demiş?
Yani Ne diyorsun?
Nasıl amatörce ele almışım?
Ya bizim ülkeye de biraz böyle Orta Doğu ülkesi diye bakılıyor ya.
Ya tamam da yani her şeyi de buna bağlayamayız.
İşte hani sanki bize böyle bir liseli kız olamazmış gibi mesela. İşte güzel falan. Kimse böyle aşklar yaşamıyormuş gibi falan.
He, ahlak bozucu olarak mı düşünmüşler?
Olabilir. Ayrıca çoğu Türk için de öyle olabilir. Sonuçta herkesin okulu böyle olmayabilir. Evet. Benim ortaokulum böyleydi mesela. Antalya Koleji'nde buradan söylüyorum. Çok korkunç bir ortam vardı ve ben aileme dedim ki ben okul değiştirmek istiyorum.
İtiraf.
Çünkü skandal üzerine skandal artık.
Ortaokulda ne olmuş olabilir ya?
Tahmin bile edemezsin.
Böyle mi artık mesela? Şimdi bizim dönemimizde öyle değildi de yani ortaokulda biriyle el ele tutuşmak.
Şimdi daha kötüdür. Mesela işte senin için öyleymiş. Benim için o ilkokulda çoktan geçtiğim bir aşamaydı yani.
Evet. O itiraflar ardı ardına geliyor.
Benim için değil. Benim yaşım küçüktü zaten.
Evet, Anıl erken başlamış okula.
Bir kaçtım yani.
Ahlaklı biri.
Ayıplayan tarafı anlıyorum dolayısıyla. Ama gerçek bu. Başrol sanki hep örnek biri olmalıymış gibi.
Bu arada evet, mesela aileler bu diziyi izleyip böyle ayıplayacaksa hiç kusura bakmayın. Hepsinin ayrı ayrı sorunları vardı ve ne kadar bilinçsiz aileler olduklarını gösterdiler.
Evet.
Sadece Osman tarafından olayları çözemedik.
Ha.
Mesela Osman'ın hiç ailesi, mesela ailesiyle bir sorun olmadığını gösterdi.
Osman'a konuştun mu sen?
Osman'ın kendiyle derdi var.
Osman'a yamuk yaptıklarını biliyoruz.
Evet. Ya gay bir ilişki olacağını söylemişlerdi, değil mi?
Ama Osman'ın resmini koydu yani. Her karakterde bir karakter gelişimi oldu.
Hı hı.
Herkes bir şeyi anladı ya da bir şeyi çözdü kendiyle ilgili.
Evet.
Ve aslında kendisi oldukları için özür dilememeyi öğrendiler.
Evet.
Sadece Osman için çok önemli bir an değildi o. Çünkü Osman'ın karakter gelişimini anlamadık. Yani Osman'ın derdi nedir?
Osman'ın kendiyle derdi var.
Osman'ın aynen kendiyle bir derdi olmalıydı.
Şeyi fark ettik, işte bazı bölümler işte 50 dakikayı bulurken çoğu Osman'a odaklanılan bölümlerde, yani Osman'ı fazla izlediğimiz bölümlerin 33 dakika falan olduğunu gördük. Yani bir sahne çıkarma olayı var gibi geldi bize. Eğer yoksa da Osman karakteri bu sefer çok hani havada kaldı.
Mukbang. Bu arada 20 yıl sonra muhabbetle ilgili çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Ay hadi söyle. <laughs> Çok heyecanlandım.
Anohana adlı bir anime.
Aa.
Beni çok ağlatan Hüngür Sepelek.
Şarkısı çok güzel.
Anohana'nın konusu aslında çok benzer. Oradan çok şey alınmış. Alınmamışsa bile benzer. Bu ergen yaşlardaki bir arkadaş grubu yıllar sonra bir araya geliyorlar falan filan.
Hı.
İçlerinden birine de bir şey olmuş. O da önemli bir mevzu falan. Bir tane kızıl saçlı bir kız vardı. O biraz sorunlu.
Evet.
İşte bir tane psikolojisi bozuk bizim Sinan gibi bir tip vardı. Başroldeki o kız da şeye çok benziyor işte. Yani bir esin kaynağı da olmuş olabilir.
Çok doğru diyor şu an. Gerçekten keyif alarak izledik biz.
Evet. Aa, yazmıştım bir iki bir şey ben. Eda bir sahnede kahve içelim diyor.
Hı.
Karton kahve getiriyor kapaklı falan.
Aa evet.
Kahve mi?
O zaman kahve falan içmiyorduk arkadaşlar biz. Öyle bir şey yoktu.
No kahve. Bak bu side up. O stil kenarda. Bak sağ.
<laughs> Aa kutu açalım hadi. Hadi kutu açalım şimdi. Getiriyorum.
Yine buraya geldik.
İçeride o kadar çok kutu var ki.
Evet, hepsi Hasbro'nların. Heyecanlıyım. Hadi gelin.
Sığmadım. Ya yine kilo alıyorum. Uf.
Pasta yedin az önce. Herkes gördü. Evet, eğlence evde.
Yeah.
Açtım.
Çizgi filmler, diziler, filmler.
Nasıl okutacağım? QR kod.
QR kodla okutup izliyorsun. Frozen 2, Transformers, My Little Pony. Süper.
Sevgili Ezgi ve Anıl. Anıl var.
Ben de mi?
Var ama artık var. Daha önce benzerini yaşamadığımız günlerden geçiyoruz. Evet. Bizler oyun uzmanı olarak bu dönemde dünyanın dört bir yanındaki gençlere ve ailelere destek olmayı çok daha fazla önemsiyoruz. Ne kadar güzel. İnternet sitemiz eğlenceevde.com'da oyun zamanları için yaratıcı fikirleri, keyifle izleyebileceğiniz Nerf videolarını ve çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Oyunun birleştirici gücünün size çok iyi geleceğini umuyoruz. Evet.
Çok mutlu oluyorum Hasbro'dan kutu gelince.
Evet, hadi açalım artık.
Hadi açalım artık.
Bu arada Hasbro bize bu kutuyu ücretsiz gönderdi arkadaşlar. Her seferindeki gibi biz bunlardan bir ücret talep etmiyoruz ve almıyoruz da. Bunlar bir hediye. Hadi açalım.
Ha!
Hiç oynamadım biliyor musun?
Ben de hiç oynamadım.
Yeni hareket de eklenmiş.
İki yeni hareket. Eskileri oynamadık ki.
Evet, eskileri biz bilmediğimiz için bizim için hepsi yeni.
Ama kıskanırdım.
Merak ederdim çok.
Hadi oynayalım bunu birazdan.
Bakalım. Tamam, açalım.
Ve en sevdiğimiz.
Monopoly Y kuşağı.
Biz ne kuşağıyız?
Y.
Bakalım bize uygun mu?
Elinde Starbucks bardağı var mesela.
Tamam. Uygun.
Ondan sonra dur bakalım. İkinci el dükkan var. Ondan sonra organik pazar. Hafta boyu meditasyon inzivası var. 3 günlük müzik festivali. Taşlarını merak etmiyor musun? Oyun piyonları. Hashtag var, emoji var, gülen surat. Kamera var ve bisiklet var.
Kamera, bisiklet, gözlük hepsi bize uygun. Burada ne var biliyor musun?
Ne?
Şaşıracaksın.
Göster. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu Londra'da görmüştük. İşte o zaman Anıl Toy Story serisini tamamlamaya çalışıyordu. Patates Kafa. Ve patates kafayı bulamamıştı daha. Onu bulamadığı için bunu almaya ikna edemedim Anıl'ı. Ay, aşırı mutlu oldum şu an.
Pili var mı acaba?
Var. Bakın dudakları şöyle oynuyor. <laughs> Çok güzel. Ve bir tane daha ağzı var burada. Onu da değiştirebiliyorsun. Bu ağzı böyle mıknatıslı mıdır nedir değil mi?
Ah, tabii Türkçe.
Konuşabiliyor muyum? Tamam, uyandım.
Bu ben bugün. <laughs> Yeah.
Tamam, birazdan açalım.
Ben alayım.
Ben gördüm.
Look'u gördüm kesin. Oo, çok iyi Anıl.
Aa, hem de eski.
Eski look.
Yani evet. Ya benim çok üzücü bir anım var biliyor musun? Bunu bir tek Oğuz biliyor, kuzenim. Bu Luke Skywalker'ın küçük hali vardı bende. Bu kostümüyle. Onu plajda oynarken kuma gömdü. Şöyle gömdüm. Almak için elimi soktum.
Yok.
Yok. Bunu alıyoruz, o kumu atıyoruz, o kumu oradan alıyoruz, oraya atıyoruz. Asla bulamamıştım.
Üzücü bir hikaye. Bunu yıllar sonra yine yaptı ama. Deniz Kızı fotoğrafı çekecekti figür sayfası için. Anıl'ın figür sayfası var bu arada. Takip etmiyorsanız.
A toy in the line.
Oraya da deniz kızını çekecekti. Yine kuma gömdü. Ben buldum onu.
Aferin.
Ah, balonlar çıktı.
Balon çıktı bir sürü. Ama şu an ağzıma sokmak istemiyorum.
Hayır hiç.
Bunları yıkayalım biz.
Ve R2-D2.
Bakın bakmadım ki ona. Aa, o hem de pasaklı. Zaten yollamıştı bir tane R2-D2.
Hı hı.
Bu da pasaklı hali olmuş oldu.
Evet. <laughs> Sen şimdi daha mutlu olacaksın. İnanamayacaksın. Çünkü bir
<laughs> Bakmıyorum bile. Vay be!
Legends figürü çıktı ya. Ya dur ya, sürerim.
<laughs> Gördük ki. Vay be, hem de iki Legends figürü. Şimdi gözlerim dolacak.
Para harcadığı en çok şey ne diye sorsanız Legends figürler derim. Türkiye'ye gelmiyordu eskiden çünkü hiç bulamıyordu. Ama geldikten sonra da tabii ki maddi durumumuz bayağı bir hasar <laughs> görmeye başladı.
Ya çok mutlu oldum. Zaten Black Panther'ı sepetime atmıştım Dreamers figürde.
Bir tane daha kafası var yedek. Yüzü var bir de.
Legends göndermeye başladı ha. İnanılmaz bir şey.
Çok mutlu oldum. Şu an ben de çok mutlu oldum.
Vay be.
Çünkü işte dediğim gibi Anıl'ın figür sayfası var ve o yüzden de oraya bunlarla ilgili fotoğrafları bekliyoruz.
Evet, çok mutluyum gerçekten.
Bu da benim çok mutlu olduğum bir şey.
Evet.
Bilirsiniz Nerf'ü ne kadar sevdiğimi.
Biz artık Nerf savaşı yapabiliriz.
Ve kurşun.
Nerf'lerimiz oldu. Spider-Man kutusundan da çıkmıştı.
Evet, kurşunları da var. Bitti. Birkaç tane de balon var. Hadi hemen şey açalım.
Süper. Hadi.
Ben Mr. Potato'yu da merak ettim şimdi. Bu arada az önce Hasbro'ya teşekkür mesajı yolladım ve bana dediler ki bu Mr. Potato'dan bir tane daha var, ofiste ayırdık. Dilersen çekiliş yapabilirsin dediler. O yüzden de ben de tabii ki dedim. Çünkü çok mutlu oldum. Sizinle paylaşınca çok mutlu oluyorum çünkü. O yüzden Instagram'a gelin. Instagram'da çekiliş yapacağım. Burada uzatmanın bir anlamı yok. Çünkü buradan seçemiyorum zaten. Bunu kazanmak isteyenler Instagram'a bekliyorum.
Dın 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 dın.
Ay çok heyecanlandım.
I'm a fine, fine, fine.
Bıyığı dönüyor ya.
Ne?
Konuşabiliyorum. Ay yaşasın.
Gözleri çıkıyor, burnu çıkıyor.
Şu ne? Onun burnuna bunun burnunu taksak.
Hadi gel deneyelim.
O gözü.
Gözü.
Beni tamamlıyorsun. Hadi sizlere gidelim.
Ne diyorsun ya?
Twist açalım.
İşte sağ eli kırmızıya koy, sonra köpek gibi havla. Ama sen klasiğini yapalım.
Klasiğini yapmak istiyorum ben.
Sarı.
Sağ ayak sarı benim.
Ne kadar çok dönüyor. Sol el mavi.
He, sol ayak. Ya bana zor oldu.
Sağ ayak kırmızı.
Ay yoruldum. Sol ayak kırmızı derken.
Kaldırmayacak.
Kaldırmayacak mıyım? Bu ne, Spider-Man olduk. Sağ ayak mavi.
Sağ ayak mavi. Çok iyiyim ya Twister'da.
Sol el yeşil.
Sağ ayak sarı. <laughs>
Sağ ayak yeşil.
Yapma bunu. Ya pes etti.
<laughs> Of, sağ el kırmızı. Aa!
Ne? Ne?
Sen kaybettin.
Hayır. Ben kaybetmedim.
Ben kaybetmedim.
Bu ne? Tamam, yorucu falan, eğlendik.
No.
Tişörtünü göster bize, çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Tamam.
Evet, eğlendik. Teşekkürler Hasbro.
Sonra Monopoly'de oynayalım. Sonra da
Oha!
bak şuradan patates kafaya vuracağım.
Ne kadar seri atıyor.
Oo.
Kaç tane atıyor? Benimki bir tane atıyor.
Bitti benim. <laughs>
Ama senin bitti.
Anıl korkuyorum ya. Şimdi yani.
Hayır. Ya.
Fena yaptım.
Hello.
Yeter, yoruldum.
Çok güzel.
Duş almıştım ben. Niye böyle gaza geldik bilmiyorum. Şimdi hadi kahve içelim Anıl. Sen yapar mısın?
Ya en çok kurşunu ben yedim.
Hem de canın acımıyor. Oh! Kafamdan vurdu. Ben seni kafandan hiç vurmadım.
Evet. Çok vurdun.
Gerçekten.
Evet. Özür dilerim. Acıdım. Ya acımadı ki.
Acıdı.
Ya <laughs> söyleme.
<laughs> Ama geçti. Neyse hadi. Yine potato kazanacaksınız. Hadi yine iyisiniz. Çekiliş için Instagram'a bekleniyorsunuz. Çok teşekkür ederim Anıl. Çok güzel su kaynatmışsın.
Ezgi'nin favori kahvesi.
Starbucks'ta da içemiyorum.
Starbucks deme bana. Aç artık Starbucks'ları.
<laughs> Hayır, saçmalama.
Ya da kahve göndersin.
Y kuşakları böyle. <laughs>
Zalım hayat. Buyurun.
Hadi kapat bu videoyu.
Gitme artık.
<laughs> İzlediniz mi bu videoyu? 5. dakikada ne demiştim? Böyle de bir vlog oldu bu. Bence güzel oldu. Eğlendik. Oyunlar oynadık. Ondan sonra Aşk 101 dizisinden bahsettik. İnceleme içinde bir sürü şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bye. Ne oluyor burada?
Taşınıyorum.
<laughs> Bu odanın hali ne?
Ya çok zor durumdayım.
Ne yaptın Anıl?
Gerçekten zor durumdayım.
O ne elindeki? Sempati güzeli. Kim verdi sana onu?
Sümer Tilbaç.
Ne yapılıyor burada peki?
Ya işte toplamaya çalışıyorum. Ve her şeyleri sığdırmaya çalışıyorum. Yardım et, boş yapma.
Kralın da var burada.
Kralın gözü üzerimde.
Bak sen sivit. <laughs> Bak senin sivitini giydim yine ben.
Fark ettik Ezgi'cim.
Mutluyum.
Kendi bir sivit alır mısın? Acaba ben sana Lola Vanilli sivit almadım mı?
Aldın.
Bak yeni çerçeve.
Vay. Ben okuyordum onu. Ama gerçekten yarısındaydım.
Okusaydın seni mi bekleyecek? I don't care.
Düğün yapamadığımız için çerçevelere mi astın onları?
Evet, o bir hatırlatıcı.
Bu vlog kapansın Anıl Çelikkaya. İşte kapatalım gel.
Bir şarkıyla kapatalım.
<laughs> Gerçekten duygulandım. Çok teşekkür ederiz.
Önemli değil. Hadi gidelim artık.
Gittik. Hoşça kalın. Bye. Hadi bye.
Abone olun.
Abone olun, videomuzu beğenip paylaşın. Bye bye.